Günaydın herkese. Şöyle tipimin kusuruna bakmayın. Ee, biraz önce uyandım. Kargolarım geldi. Ee, gerçekten dünden beri o kadar <laughs> yoğun bir kargo yaşıyoruz ki Duru'nun son eksikleri vardı. Zaten bir önceki videoda da gelen ürünlerin birkaçını göstermiştim. Ee, dün de yine videoyu paylaştıktan sonra tekrar böyle bir, e, birkaç tane kargom geldi. Şimdi de üç tane kargom geldi. Bakalım neler gelmiş. Hepsini zaten toplu bir şekilde göstereceğim size. Aa, burun spreyimiz gelmiş. Ee, dünkü bir önceki videomda zaten bahsetmiştim ben serum fizyolojik damla aldığımı. Ee, burun aspiratörüyle birlikte onu sıkıp da kullanacağımı. Ama bazı yorumlarda e, bu Sterimar markasının e, spreyinin çok kullanışlı olduğu yazıyordu. Bir de bunu aldım. sıfır üç yaş için uygun olanı bu bu arada. E, son kullanma tarihi iki bin yirmi dört. E, boyutu da gayet iyi duruyor. Tabii ki bunları dediğim gibi kullandıkça, e, hangisinin işe yarayıp yaramadığını beraber göreceğiz. Aa, tacım gelmiş. Bir tane kendime taç sipariş vermiştim. Şu şekilde şu küpeli taçlar var ya ve o kadar uygun fiyata aldım ki bunu. Linkini aşağıya bırakacağım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle taç incili, üzerinde de, e, çiçekleri var. Aşırı beğendim. Çok güzel gerçekten. Rengi falan da tam fotoğrafta göründüğü gibi. Bunun bir de krem rengi vardı ama böyle o sanki, e, hani böyle kirli bir beyaz görüntüsü var ya, ben onu sevmiyorum. O yüzden bu çok hoşuma gitti. Bırakacağım bunun linkini. Bunu da şöyle koyalım. Bayağı büyükmüş bu arada. otuz altıya kırk santim diyor. Görselini paylaşmışlardı ama bu kadar büyük görünmüyordu. İçerisine de çok güzel şöyle notlar bırakmışlar. Hatta, e, yüzde ellide bir indirim kuponumuz var. Eğer ki, e, değerlendirme şansım olursa tabii ki de değerlendiririm. Şöyle boyutunu gösterebilecek olursam bayağı derin. Hatta şurada ağzında da bir büzgü kısmı var. Dediğim gibi ben fotoğraflarda baktım, bu kadar büyük değildi ama çok hoşuma gitti. Şöyle yanlardan da bir, e, kulbu var. Bunu odasına koyacağım Duru'nun. Yani böyle bizim çamaşırlarımızla onunkinin karışmasını istemiyorum. O yüzden tercih ettim. Ve bunu indirimde aldım. Ee, yanlış hatırlamıyorsam kırk liraya aldım. Eğer şu anda indirim hala devam ediyorsa zaten linkini aşağıya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz.
Evet, şöyle üstüme başıma kendime bir çeki düzen verdikten sonra tekrar kameranın karşısındayım. Ee, şimdi beklediğim birkaç kargom daha geldi. Ee, hala eksikler var içerisinde. Hala Mustela'nın e, bu stick kremi gelmedi. Yine böyle aldığım birkaç ürün var, onlar gelmedi. Artık bu videoda gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Gelirse gösteririm, gelmezse de artık zaten Instagram'dan takip edin beni. Oraya sabitliyorum linkini zaten. E, paylaşmıştım da bu alışverişimi. Şimdi e, çamaşır sepetimizi göstermiştim. Bu arada gerçekten bunu da dezenfekte ettim. Şöyle göstereyim. Ya boyutunu şöyle anlayabilirsiniz. Çok hoşuma gitti. E, bu arada içi bayağı kalın bir kumaş. Yani böyle e, deri gibi aslında. Sanki böyle su geçirmez bir e, yapısı var. Gerçekten de güzel. Benim çok hoşuma gitti. Bunları da içine atmışım hatta. Tacımla işte bu Sterimar burun spreyini. Şimdilik burada dursun. Daha sonra emziğimiz geldi. Bu Avent'i tercih ettim ben. Şöyle parlamasın. Güneş de var karşıdan. Ee, Air, Ultra Air olanı tercih ettim. Ee, şöyle söyleyeyim. Tabii ki de emzik birazcık şans işi. Ee, ablam mesela Bibs almıştı. Karen hiç emmedi. Ee, ama bunda da e, bu Avent'in emziklerini, yani emmeyen bebek yok diyorlar. Gerçi Bibs'e de aynı şeyi söylüyorlardı ama artık bize deneyip göreceğiz. E, ikili olaraktan indirimde seksen beş liraya geldi. Gerçekten uygunu aldım. E, bu arada görselini bir yere koyarım mutlaka. Gece böyle bir e, bu önündeki şu kısımlar fosforlu ve parlama yapıyor. Yani gece böyle emziğinizi kaybetmemesi, e, kaybetmemeniz açısından iyi bir şey. E, hatta böyle yorumlarda şey yazıyordu. E, eğer parlamayan varsa böyle telefonun flaşını bir dakika tutun, ondan sonra gece boyunca parlıyor diyordu. Ama ben dün direkt odaya getirirken baktım ki parlıyor. Yani hiç flaş falan tutmama gerek kalmadı. Dediğim gibi eğer parlamazsa da o işlemi yaparız. Daha sonra e, bu göğüs ucu kremini aldım. Lansinoh tercih ettim. Ablam da Lansinoh kullanmıştı. Çok memnun kalmıştı. E, bir de bu Garmas'tan galiba. Onu çok övüyorlar. E, gramajı bundan düşüktü. Fiyat olarak da bundan pahalıydı açıkçası. O yüzden ablam da bundan memnun kalınca ben de Lansinoh tercih ettim. E, kırk milim olanını aldım. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam indirimli doksan üç ya da doksan iki o civarda bir şey aldım. Daha sonra şöyle üçlü bir e, set vardı. Yani daha uyguna geliyordu. Bir tanesinin içerisinde yirmi tane var. Bu anne sütü saklama poşetlerinden aldım. E, eczanede satılan bir marka ama Trendyol'da çok uygundu. E, bu üçlü olaraktan yani altmış adetini ben böyle otuz kırk civarı bir şeye aldım. E, galiba eczanelerde daha pahalıymış. Şöyle hatta bir tanesini açıp göstereyim.
Şu kısmına isim yazıyorsunuz, şu yukarıya. E, tarih yazıyorsunuz, işte sağdığınız saati falan yazabilirsiniz. E, kilitli zaten, ambalajlı bu şekilde. E, arkasında da işte kaç derece, ne kadar, e, onun hakkında bilgi falan var. Yani herhalde buradan işaretliyorsunuz, e, koyduğunuz saatten itibaren. Artık ben de böyle kullandıkça falan deneyimleyeceğim. Tabii ki önceliğimiz, e, ilk başta, e, anne sütü. İnşallah yani sütümüz olur da <laughs> bunları kullanırız. Ama şöyle bir şey, ben yine de hastane çantama bir tane mama koyacağım. Ee, yani herhangi bir şeyde işte sütüm olmaz vesaire. O yüzden, e, mama koyacağım. Mama da sipariş vermiştim. O gelmedi. Daha sonra şurada bir emzik kutumuz var. Bunu göstermek istiyorum. Bu çok tatlı. Ee, böyle tavşanlı gibi. Hatta dün açtım, ben hemen baktım. Şu şekilde tavşanlı. Burada da şöyle güzel bir askısı var. Şöyle içinin büyüklüğünü de gösterebilirim bu şekilde. Ee, çok hoşuma gitti. Arkasında da şöyle hatta kuyruğunun orada bir kalp detayı var. Gri tercih ettim. Bir sürü farklı renk seçeneği vardı. Hatta şöyle arkasında da gösteriyor, pembe, mavi, böyle turuncu. Ama ben gri olanını tercih ettim. Sonra bizim alt açma örtümüz bir paket almıştım ben. Ee, içerisinde on adet vardı. O yüzden, e, şöyle bir iki paket daha aldım. Bir de bendekinin boyutu altmışa doksandı. Yani bayağı bir büyük. E, bu da altmışa altmış. Genelde yorumlarda hep altmışa altmış olanını tercih edin. Çünkü altmışa doksan çok büyük. Biz ortadan ikiye kesip kullandık falan yazmışlardı. E, bu da Ebeveyn kendi markası Baby Me markasınınkini, e, tercih ettim. İki pakette böyle, e, bundan aldım. Hatta şöyle bir tanesinin desenini de göstereyim size. Şu şekilde üzerinde işte aslan, zürafa, penguen, ayıcık mayıcık bir şeyler var. Böyle şuraya koyayım, daha sonra ben düzenlerim. Bir tane leke çıkarıcı aldım. Ay düşürüyordum. <laughs> Bu Green Clean markasınınkine çok övüyorlardı. Aslında bunun deterjanını falan da çok övüyorlar. E, bitkisel olduğu için. Ama biz deterjanımızı Dalin tercih ettik. E, birazdan geleceğim o konuya da. E, bu da indirimdeydi. E, vegan diyor, yüzde yüz doğal içerik olduğunu söylüyor. E, ve leke çıkarması konusunda memnun kaldıklarını söylüyorlar. Yani böyle lekenin üzerine de koyup bekletebiliyormuşsunuz. E, makinede yıkarken, e, deterjan gözüne de bundan koyabiliyormuşsunuz. O yüzden bunu tercih ettim. Bir tane bunu aldım.
Deterjan ve yumuşatıcımızı da Dalin tercih ettik. Ee, yani şöyle memnun kalan da var, memnun kalmayan da var. Ee, bunun da içerisinin çok doğal olduğunu, bitkisel içerik olduğu yazıyor. Ee, yüzde sıfır parfüm, boya, paraben, S L S, e, S L S içermiyor diyor. Aynı şekilde yumuşatıcıda da onu söylüyor. Ama tabii ki bu bitkisel olanların kokuları olmuyor. Ama bunların kokuları var. Yani ne kadar içerisinde parfüm yok dese de herhalde var. Ee, ama o kadar alışmışız ki böyle kokulu yumuşatıcı şeylere. O yüzden bilmiyorum. Ben e, Dalin'in kokusunu çok beğendim. İlk kıyafetlerini yıkarken de bunlarla yıkamıştım. Ee, onlar tabii ki de bitti. O yüzden böyle bir ikili pakette indirimdeydi. Galiba bunu da böyle elli elli beş civarı bir şeye aldım. İkili olaraktan. Bu şekilde. Daha sonra ben bu çekmece içlerine organizerler almıştım. Ee, bir önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Mutlaka medium almıştım. Yeterli kadar bize yetti. Sadece böyle, e, daha büyük kıyafetlerimizi üst üste koymak zorunda kaldım. Bir de böyle large'ından iki adet sipariş verdim. Ee, bakacağım hani kullanışlı olur olmaz. Şimdi beraber zaten düzenleriz çekmecenin içerisinde. Kamera biraz karardı gibi ama inşallah düzelir. Şöyle birazcık daha kaldırayım. Arkadan güneş çok vuruyor çünkü, o yüzden. Şimdi birazdan düzenleyeceğim bunu. Beraber zaten bakacağız. E, yetmezse yine dediğim gibi tekrar siparişini veririm. E, o zaman haydi çekmece işlerini düzenlemeye geçelim. Şimdi tekrar şöyle göstereyim. Bunlar medium olanlardı bendekiler. E, bu şekilde düzenlemiştim. E, şuradakiler büyük olanlar işte üst üste kaldı. O yüzden bunlar için large aldım. Yani medium'a sığmayanlar bunlar. Bunları zaten bu şekilde koymuştum. E, şimdi bakalım, deneyeceğim çekmecenin ölçüsüne uyacak mı vesaire. Düzenleyeceğim. Size tekrar bir göstereyim.
Evet, düzenlemem bitti. Şöyle göstereyim, gerçekten çok güzel oldu. Ee, şunlar elimdeki mediumlarda. Bu ikisini de large aldım. Böyle yine yeni doğandan ay ay arkaya doğru büyüyor. Bu şekilde sıraladım. Yine burada da hem tek altlar var hem yine yazlıklar var. altı dokuz aylık olanlar var. Burası da böyle güzel oldu. Yani sadece böyle komple bir çekmecemiz kıyafet olaraktan ayrılmış oldu. Burada yine zaten ee, işte zıbınları var, atletleri, ağız mendilleri, arkada işte ter bezleri vesaire var. Burada da çoraplarımız, önlüklerimiz, e, şurada bere var, patiklerimiz vesaire var. Çok güzel oldu. Böyle daha çok içmesinde. Şimdilik bunların da hepsini bu bende bir tane sayfa göndermişti. Bunun içerisine yerleştirdim. Bakalım zamanla dediğim gibi bunların da yeri değişecek. Bu arada çekmecenin içerisinde şu organizer vardı. Bu da boşa çıktı. Şimdilik bu alt açma örtüsünü vesaire de bunun içerisine koydum. Dediğim gibi daha düzene girer de artık en azından bu büyük kabası bitti. Evet, odayı da şöyle son kez bir süpürdüm, sildim. Daha sonra bir duşa girdim, kendime geldim. Şimdi de artık dinlenme moduna geçiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu arada Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Orada anlık böyle indirimleri vesaire paylaşıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.